Merhaba arkadaşlar. on bin psikolojik sınırını çok şükür geçtik. Çok şükür on bin psikolojik sınırının üzerinde kapatmayı bildik. Tamam, bazı BIST hisselerimiz hala istediğimiz performansları gösteremiyor. Tamam, bazı yan tahtalar hala güzel, pazartesiden sonra hala toparlayabilmiş değil. Ama halka arzlar içinde D C T R güzel gitti, Yiğit Akü güzel gitti. Yiğit Akü hakkında bugünlerde YouTube'da da Twitter'da da çok açıklamalar var. Çok güzel yorumlar var. Hani Yiğit Akü'nün gelecek bakımından, iyi yerlere gideceği bakımından, yaptığı yatırımlar bakımından, hani bir bebek hisse arıyorsanız, hani sürpriz atacağım kardeşim, yedek akçem var diyorsanız ufak ufak Yiğit Akü'den biriktirebilirsiniz. Yani kademeli maaşınızın belli bir kısmıyla uzun vadeli bir maceraya başlayabilirsiniz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Arkadaşlar, halka arzlarda D C T R bugün altıncı tavanını gerçekleştirdi. Biliyorsunuz pazartesi günü dördüncü günde, dördüncü işlem günü taban yapıp tekrar tavana gitti. Tavandan alıp tekrar tavandan satmak isteyenler vardı o günde. Efor yüzde altı yukarıda kapattı. Yiğit tavan kapatmayı bildi. Gayet güzel. Şöyle bir rakamlara baktığımızda D C T R'de iki milyon iki yüz bin lot tavanda alış emri varken Yiğit Akü'de üç yüz seksen bir bin lot tavanda alış emriyle kapatmayı bildi. D C T R'nin el değiştirme oranları tabii ki ikiye üçe katladı. yüzde üç yüz yetmiş sekize ulaştı. Bakın hoca ile borsada demiş ki hisseyi toplayan kodamanlar tamam diyene kadar devam edecek gibi görünüyor diyor arkadaşlar. Yani öyle bir şirket seçeceksiniz ki kendinize. Ya ben kumar mı oynayacağım? Ben tavan tavan gitsin de çok para kazanmak mı istiyorum diyorsanız, hani diyorlar ya bazı arkadaşlar kurumsal katılırsa ben halka arza girmem. Ya bütün hepsi bireysele gidenlere de gördük. Kurumsal aslında o şirketi bir nebze şekillendiriyor desek yeridir bence. Tabii ki bireysel fazla olsun, kurumsal bir nebze yüzde yirmi, yüzde otuzlarda olsun, yüzde elli de çok kardeşim, Bahadır Kimya'da olduğu gibi. Onun da bugün biz başvurusunu yaptık, sizlerle paylaşmıştık. Bakalım sonuçlar ne zaman gelecek. D C T R'de tavanda iki milyon iki yüz kırk bir bin lot alış emriyle kapatmış. Büyük bir ihtimal Bahadır Kimya'nın sonuçları da bence Cuma'ya kadar gelecek arkadaşlar. Cuma'ya kadar sonuçlar gelir, iadeler yapılır. Umuyoruz gelecek hafta çok da gecikmeden şöyle salı çarşamba işleme başlar diye umuyoruz, bekliyoruz. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.